Yürü be Hekimoğlu. Ünye Fatsa arası ordu.
Koçum günaydın. Bugün müsaitsen seninle bir yere gideceğiz.
Tamam abi, geliyorum.
Ölümden öte köy mü var be?
Nereye abi?
Tayfun Reis diye birinin yanına. Sen tanımazsın, eski dostumdur. Seni görmek istedi. Hoş geldin Ali abi. Tayfun Reis sizi bekliyor. Hoş bulduk canım. Gidelim bakalım.
Hoş geldin Arslan Bey.
Hoş, beşi geçelim Tayfun Reis. Ayağa çağrılmayı sevmem bilirsin.
Senin şu şempanze bizim çocuğa yanlış yapmış. Dost satmak kitabımızda yoktur bilirsin. Biz dost satmayız, satanı da affetmeyiz reis.
Sana mı kaldı delikanlı bana hesap sormak?
Yeter. Ben demedim mi dışarıda bekle diye? Ben Muzrettin'i ezelden tanırım Tayfun. Her duyduğuna inanma. Olayın aslı öyle değil.